Herkese selam dostlar. Yepyeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Bu bölümde Scary Robber Home Clash oyununa yeni gelen iki tane bölümü sizler için geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Uzun zamandan beri de video atamadım arkadaşlar. Sağlıksal problemlerimiz vardı. Onları da atlattık çok şükür. Ve artık son sürat video atmaya devam edeceğim abi. Geçmiş olsun dileklerine dileyenler için de teşekkür ederim. Beni takip etmek istiyorsanız eğer Instagram adresimi de ekranda gördüğünüz adrestir arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi iki tane bak hırsızımız var zaten biliyorsunuz.
Call you. Tell me who keeps messing up my plans.
Temelde dursun dedik biz bunlara arkadaşlar. Bak büyü müyü yapıyor, bir şeyler yapıyor. Hocam sen ne yapıyorsun lan?
Stupid thing doesn't work.
Oğlum onu niye yere attın ya? Allah Allah. Manyak ya, yere attı ya. Oğlum var ya hep Dursun'a işkence yapıyorsun ha Temel. Şu kaşlara bak. Nasıl çatmış arkadaşlar. Böyle kaşlarını çatmış. Neyse. Bak burada iki tane hatta üç tane boya var arkadaşlar ve bu alana girmemiz lazım. Bunlarla ilgili işlerimiz olacak ama öncelikle bizim şuradan bir makası alalım abi. Tamam mı? Şu çekici de alalım ya, ne olur ne olmaz işimize yarayabilir. Evet. Şuradan girmeyeceğiz abi. Bu oyunu oynayanlar için kısa bir tüyo arkadaşlar. Bu taraftan giderseniz bu iki arkadaşa yakalanmadan birçok şeyi yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben öyle yapıyorum yani şahsen. Bu oyunda geçemediğiniz bölümleri varsa aşağıdaki linkten bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bak. Hop. Şurayı bir açalım abi. Bize bir tane. Vay! Vay be. Hay öteki de orada bak. Ötekini de gördüm he. Diğerinin kamerasından gördüm. İkisi de aynı odaya girdi bu arada. Bizim için harika bir haber. Şimdi şurada arkadaşlar bir tane sapan var abi. Bu sapanı alıyorsun, tamam mı? Daha sonra lazım olacak şey bir adet fanus arkadaşlar. Yalnız bu fanus bak. Şu fanusu nereden bulabiliriz? Aslında alabilirim direkt ama sizlere göstermek açısından bunu direkt almayacağım arkadaşlar. Fanusun yerini bulmaya çalışalım. Herkesin coins'i olmayabilir. Şu dolapları açalım bakalım bir. Neyse açılmıyor bu, tamam. Yalnız bu odalarla ilgili çok fazla bir şey de bölümlerde gelmedi. Oo, bu bakta kalmış yani ha bu arada. Diğer abi rakip teke düştü, ben sana söyleyeyim. Evi de gezmiş oluyoruz abi bu arada. Bunun içinde bir şey var mı? Yok. Tamam abi, devam ediyoruz. Acaba şu arkadaşa yakalanmadan biz bu bölümü geçebileceğiz mi? Çünkü rakibimiz teke düştü arkadaşlar. Bizim için güzel haber, açılmıyor. Tamam öyle, okey okey tamam. Sıkıntı yok, açılmıyorsan açılma yani, ne yapalım? Tamam açılmıyor, yapacak bir şey yok. Devam edelim abi. Fanus aramaya devam ediyoruz. Aa, bu aşağıdaki televizyon gibi olabilir mi dedim ama değilmiş.
Boss, boss, can we watch some cartoons?
Oo, Dursun oturdu bak yerine. Dursun yerine oturdu.
Pretty please?
Yalnız bu da AFK kaldı he. Öyle bakta yani. Ötekisi hareket ediyor bu arada ama aa, burada bir kasa oyunu bölümümüz vardı arkadaşlar. Bilen biliyordur zaten.
Evet. Evet, burada da bir şey yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Fanusu aramaya, sizlere fanusun yerini göstermeye çalışacağım. Yalnız bu arada bu odanın da odasının varmış he. Değil mi? Zaten baksan 5-6 tane oda gözüküyor ama. Vay, ikisini birden açtım. <laughs> İkisi birden kapandı. Dur dur, şu enerji içeceğini ver ya. İç. Benden mi gazoz? Oo, tamam. Yalnız temele de yakalanmadan buradan kaçmamız lazım. Bu kapı, aa, bu kapı da açılmıyor. Tamam, az önceki gibi oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Fanusu aramaya. Burada bulamadık. Büyük ihtimal aşağıda bu. Aha, aha gördü, geliyor. Vallahi geliyor. Topuk. Kaç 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 kaç. Dur dur manyak adam, dur dur. Tamam, şaka yaptım, dur. Lan dur. Şuraya zıplasam gelir mi acaba ya peşimden? Nasıl olacak bu iş? Yalnız bu var ya, kaçmak için bayağı güzel olmuş arkadaşlar. Sizin de görmüş olduğunuz üzere bayağı keyifli oldu. Bak o ama zannediyor ki ben buradan yukarıya çıkacağım. Oradan pencereden yakalayacağım zannediyor ama öyle bir şey yok. Bak şimdi arkadaşlar, burada bir tane arı kovanı var, gördünüz mü? Sapan zaten hemen kırmızıya döndü. O dönen kırmızıyla da o fanusun içine alacağız arkadaşlar. Mesele bu. Da fanusu bulmamız lazım. Yukarı katta yoktu zaten, aşağı katlara bakalım bak abi. Şöyle bir etrafımızı bir kolaçan geçelim. Mutfakta olma olasılığı var tabi. Şunun üstüne koymuş olabilirim. Şuraya bir bakayım, nerede bu? Neredesin? Nerede? Ha, yukarıda, tamam. Okey. Okey. Yok burada. Aha! Fanusu bulduk. Fanusu bulduk arkadaşlar. Şimdi fanusu boyamamız gerekiyor. Fanusu boyamamız için az önce oyunun ilk başında göstermiş olduğum çalıların arasındaki masaya gideceğiz arkadaşlar. Ama yakalanmamamız lazım. Aa, bu yukarıdaymış. Tamam, güzel. Hemen hızlı bir şekilde. Yalnız temelin de bug'da kalması o kadar lokum, o kadar mükemmel, o kadar harika oldu ki anlatamam ya. Yani resmen Scary Teacher oynuyorum yani. Şimdi fanusu buraya koyamıyoruz. Neden? Çünkü makasla önce kesmemiz lazım arkadaşlar şu çalıyı çırptı. Yani çok görsel başarılı olmamış ama mantığını beğendim. Evet, tertemiz yaptık abi. Şimdi bir de şöyle bir sorun var. Bunların hangisi acaba bunu yapıyor? En baştaki morla bir deneyelim abi. Fanus nereye gitti ya? Fanus şuraya at. Yok. Öyle değil, öyle değil. Buraya koyacağız ya. Bir dakika. Bir dakika. Heh, tamam. Fanusu koyduk. Şimdi bu mor rengi bunu boyayalım abi. Yani bu renk olmazsa artık yapacak bir şey yok. Ama bu renk şeyi tabii oyunun başındaki animasyondaki rengin aynısı. Ona benzediği için ilk önce bunu denedim. Olmazsa tabii diğerlerini de deneyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oba, Temel buralarda mısın birader? Nerede olduğunu bana söyle. Hadi bakayım.
Şimdi bu buradan aşağı düşeceği için bu fanusu buraya koymam lazım abi. Ama fanusu koymak için işaret gelmiyor. Atayım mı? Bunu mu istiyorsun? Aha geldi. Tamam. Fanus oraya, ben buraya <laughs> koydum, o oraya gitti ya. Şimdi bir atış yapacağız arkadaşlar. Sapanla arı kovanı düşürmek de nasıl bir kafa yapısı bilmiyorum ama olsun, güzel. Şimdi abi bunu da koyduğumuza göre derhal hızlı bir şekilde bodrum katına ineceğiz. Çünkü o büyü kısmını bodrum katında yapıyorlardı arkadaşlar. O yüzden öncelikle bodrum katına inmemiz gerekiyor. Şuradan bodrum katına inebiliyoruz abi. Hop aç şunu. Tamam. Şunu ver. Yok, kapıyı kapatma ya. Şuradan ayı kapanını ver. İki tane koymuş bir de ya. Allah'ın belası. Bir tane yetmiyormuş gibi. Ver şunu da. Bak. Bu arada Dursun da takip etmek lazım. Nerede olduğunu bilmiyoruz çünkü. Tamam abi, aşağısını merak ediyorum. Gerçekten nasıl bir yer yapmışlar diyor. Oo, bakın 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 neler yapmışlar. Bu işaretler. Bu necisiniz oğlum siz ya? Nasıl bir ayin var burada? Nasıl bir şeyler yapıyorsunuz burada? Bak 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 bak. İnsan mı kaynatacaksın burada? Ben bunun üstüne çıksam kaynar mıyım? Yok. Abi ilginç şeyler yapmışlar. Gerçekten çok garip olmuş. Kafatası falan var ya. Baksana işaretler var. Bunlar ne ya? Ne işaretleri bu abi? Bak öteki <laughs> hala dumbbell almış oynuyor, hareket ediyor ya. Allah'ım çıldıracağım. Tamam arkadaşlar, biz bunu buraya koyalım. Ve artık bununla ikisinin gelmesini bekleyelim abi. Yalnız çok güzel olmuş burası. Bir değişik, ilginç olmuş ya. Şimdi bunlar yavaş yavaş geliyor arkadaşlar. Bunlar biraz uzun gelir. Ben buraları atlarım. Çünkü yavaş hareket ediyorlar. Evet abi, şimdi bunlar bayağı geldiler, içerideler ve yavaş yavaş işimiz gerçekleşti. Birazdan arı sokacak hepsini. Büyü yaparken arı soktu. Bilmem değişik oldu. Bak. Ne diyorsun ya sen? Koca burnunla. Görüyorum. Görüyorum diyor falan yapıyor. Böyle eski büyü filmlerinde yaparlar ya. Evet abi. Sallama sallama bak. Yapma, yakınlaştırma lan. <laughs> Oho, bir de tutuyor arkadaşını atıyor ya. Oğlum çok fena o var ya küçük. Allah'ım ya. Yalnız bu arılar döner seni de sokar söylemedi deme arkadaşlar. Videomuz da buraya kadardı. Umarım keyif almışsınızdır ve kanala destek olup abone olabilirsiniz. Videoda like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.